Onu biliyor musun? Ananı, anani.
Tamam başladık başladık başladık.
Ferrari mi Tofaş mı?
Ferrari.
Ferrari mi Lamborghini mi?
Lamborghini. Lamborghini.
Lamborghini mi yoksa Citroen Nemo mu?
Lamborghini.
Lamborghini mi Bugatti E beş mi?
Bugatti E beş.
Bugatti E beş mi Kartal mı?
Tabii ki de.
Söyle hadi. Söyle hadi.
Çok karışık.
Bak Kartal da iyi araba. Sen söyle, ben sana Kartal'ın markasını söyleyeceğim. Bugatti'den daha hızlı.
Kartal adamsız.
Kartal Tofaş. Kartal mı yoksa Toros mu?
Toros.
Toros mu yoksa Tofaş mı?
Tofaş.
Tofaş mı? Düşünmem lazım. Renault Broadway mı?
Tofaş.
Tofaş mı? Klarsma Mercedes mi? Ay, Mercedes mi B M W mi?
Tofaş neredeydi?
Ne?
Tofaş.
Değişti. Attık onu. Onun serisi Tofaş kazandı.
B M W.
Mercedes. Tabii ki de aslanım benim.
Hadi hadi.
Aa. B M W B M W M üç mü?
B M W. B M W.
Beyefendi daha diğer şıkkı okumadı. B M W mi B M W M üç mü?
B M W. Ay B M W M üç.
B M W M üç çok masraf. B M W mi klima mı?
Salak ya. Klima nedir ya?
B M W mi klima mı diyor?
Klima, sudan klima var olmaz. Aa.
Hayır. Araba kliması.
<laughs> Salak. Hadi bakın. B M W.
Ama son model araba kliması böyle açınca böyle ferahlatıyor seni, böyle ısıtıyor seni. Bak ne yapıyor, ne yapıyor?
Şey yapmıyorum sana, ne neden?
B M W mi? B M W M beş mi?
B M W. B M W.
B M W mi M beş mi? B M W, B M W M beş. Hangisi?
B M W M beş.
Tabii ki de baba B M W M beş. Oy.
Kalkarım buradan ayağa. <laughs> Şimdi görürsün B M W M beşi.
B M W M beş mi?
Yoksa klima mı? <laughs>
Yoksa <laughs> lastik mi?
Yoksa ne?
Lastik mi? Lastik mi?
B M W.
M K K.
B M W bir tane kılıf mı? <laughs> Bu kadar.